Ölüm meleği Azrail neye benzer? Bugün bir sinemada veya karikatürlerde Azrail'i böyle siyah bir kukuleta geçirmiş başına, elinde bir tırpanla bir cani olarak, bir seri katil olarak görüyoruz. Öyle gösteriyorlar. Gerçekte Azrail bir melektir. Melekler ise latif varlıklardır. Onun tasvirini kim yaptıysa aslında Azrail'in tasviri anlaşılıyor kişinin ölüm tasvirinin bir sonucudur. Sultan Veled Hazretleri, Hazreti Mevlana'nın oğlu buyuruyor ki, Azrail bir aynadır. Senin aynan. Sen onu nasıl tasvir ediyorsan o sana öyle görünür. Dolayısıyla aslında Azrail'in sureti bizim amellerimizin suretidir. Yani sen nasıl bir insansan, amellerin nasılsa, hayatın nasılsa Azrail sana öyle görünür. Eğer iyi bir insansan, değerli bir insansan, yeryüzünde iyilik yaparak yaşamış bir insansan, Azrail sana bir melek olarak, bir anne şefkatiyle görünür. Kötü bir insansan, vahşi bir insansan, zalim bir insansan, gaddar bir insansan, hak hukuk riayet etmemiş bir insansan, Azrail de tam da sana senin gibi görünür. Dolayısıyla Azrail'in nasıl görüneceği sana bağlı.